Evet herkese selam. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Ve hemen Erangel'la başlayalım. Evet, uçağımız kalktı. Firavunumuz bize buradan el atıyor. Merhaba Firavun. Ne yapıyorsun? Şimdi nereye atlayalım diye bakarken. Oo, şimdi Pochinki'ye atlayalım ilk. Pochinki'den atlayıp başlayacağız. Hadi. Atladım. Hadi gidelim Pochinki'ye. Gidiyoruz. Pochinki'den başlayıp buradan Rozo'ya doğru gidip buradan Rozo'ya doğru gideriz diye düşünüyorum. Şu akrep yerine de gidebiliriz Gatka'ya. Bilmiyorum. Şöyle inelim çatıya. Hemen lootumuzu yapalım. Arbalet mi? Yuh. İstesem bulamam. Güzel. Adam var. Nerede? Nerede? Nerede o? Neredesin kanka? Beni hiç uğraştırma. Bot. Anam, gerçek adam var.
Şuradan girip onu şlaks diye yapacağım. Tam sana. Hop. Yes. Bay bay kanka. Güzel. Güzel, çok güzel. Bunda ne varmış? Bunda bir şey yokmuş. Bunda da bir şey. Bana hiçbir şey çıkmadı. Başka bir silah mı var? Ses duyamıyorum ki. Hadi bakalım. Nerede adam? Sağda. Akrep. Öbür evde mi? Hadi bakalım. Üst kattaki kutuyu açalım. Hemen M4 güzel. Redstone çıkmış. Silah bırakalım, bizim üstümüze redstone düşmesin. Araba şimdi. Hop, adam. Arkamdan da sıkıyor. Burada da var. İlk ben şunu da halledeyim. Şu. Bot. Yürü git. Şimdi diğeri nerede? Nerede? Yavaş. Şimdi diğeri nerede? Onu bulamadım. Arkamdan ateş etti bir ama az önce. Değil mi?
Hadi bakalım, 4x güzel. Aç şunu. Şunu tak. Şunu da şunu tak. Evet. Şunu da şöyle tak. Araba yok mu harbi ya? Tamam. Neredesin? Bana buradayım de. İzleyin bitireyim. Ya bot yine. Dever. Hop şöyle hemen şunu. İyi. Ha dur. Sargı bezi alalım. Hadi bakalım. Gidelim. Buradan Gatka'ya mı gitsek? Aa, deve gidelim. Dev. Şurada gözüküyor. Mermimizi de dolduralım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Skull'a yaklaştık. Skull ileride. Şimdi deve çıkacağız. Evet çıkalım. Şimdi Skull'la uğraşmayalım. Zaten Tokiler şurada gözüküyor. Ha, gözüküyor. Bak gözükmüyormuş. Hadi bakalım. Uaz. İyi. Nerede duracak? Oo, dur. Durdu. Hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Yeni durdu. Hemen hareket etmeden gidelim de. Skull şurada. Solda. Ama bizim işimiz olmaz Skull'da. Ama şurada gidelim. Biz evimize çıkalım. Ölürsek Allah belamızı versin. Ölmezsek de hop, adamlar geldi, adamlar geldi, ben çıktım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Çıktığım gibi öleceğim. Çek silahı. Nerede şimdi adamlar? Neredesiniz? Neredesiniz? Abi de gırtlak, abi de gırtlak.
Adamlar geldi. Ses duydum. Burada şey mumya savaşçı. Mumya savaşçı. Lan yürü git. Birisi gitti. Sen de git. Evet, iyi. Şimdi alalım şunları. Hemen alalım. Al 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 al. 2x işimize yaramaz. Şöyle bir cam basalım. Şu kutuyu da açalım. Aç. Anam. O neydi de? Ne çıktı? Kar 98. Olur olur, yeriz yeriz. Holo'yu at. Tak 6x'i. 6x nerede? 6x nerede lan? Takmış. İlkel su. Ama da dursun. Canımızı fullleyelim. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Şimdi adamlar var. Ölmezsek iyidir. Ya da ben direkt atlıyorum. Umurumda değil hiçbir şey. Ben atlıyorum. Zaten bunun için gelmiştim. Hadi bay bay. Ben Skull'a doğru gidiyorum. Dur. Direkt şuraya ineyim mi? Nasıl yer olur? Vermesin ki. Ana paraşüt açtı. İniyordum lan. Ama ölürdüm. Kesin. Şuradan düşüp ölüyorum. Yani. Denemek isterdim. Ama yok, bize uymaz. Arabam nerede benim? Ben şuraya araba bıraktım. Nerede arabam? Şuraya bir araba bırakmıştık. Nerede? Dolandırıldık ananı satayım. Geride kalmış. Hey. 500 metre var. Neyse gidelim hadi. O azalak. İçerileyelim. Şöyle. Silah bırakalım. Hızlı hızlı gidelim. De haydi. Evet arkadaşlar, avazımızı, uazımızı gördük. Adamlar da bizi gördü sanırım. Et görmüş kaplana gördüler. Yanlış oldu. İşi görmüş anakondaya döndüler.
Ben şunu alıp geçeceğim kanka. Hadi görüşürüz. Benim arkamda adam mı ölmüş? Araba var. Ben şimdi açık arabanın içindeyim. Vallahi öldürürsünüz. Allah belanızı versin. Hadi görüşürüz. Dur bu. Uaz hayat kurtarır. Vım. Vım. Yine yerine yerleşti böyle. Hop. Birisi alan dışı kalmış. Hop hızlı hızlı motor motor motor. Ama 3 kişilikse almam. Almıyorum. Dönüp dönüp duruyor. Yoksa niye alayım? Selesi olmasa alırım. Sele diyorum. Sepeti olmasa alırım. Başka bir vaz. O kapalı hem de. Anam. Ha. Şeymiş. Anam ateş etmiyor. Hemen devam. Devam ki. Üçleş. Anam. Ya hay kafana tüküreyim senin ben be. Başlarım böyle işe arkadaşlar ya. Neyse altın 2 olduk. Hay başlayayım böyle işe ya. Nasıl çantayı açıyorsun lan? Map'i aç. Nasıl iniyorsun? Ay tüküreceğim böyle işe. Öf. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynadık. Bunun gibi videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ve abone olursanız beni çok mutlu edebilirsiniz. Bay bay.